Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Bir diğer seçilim videosuna hoş geldin. Yapılan testlerin ve cilt bariyerinin taranması, tipinin öğrenilmesi vesaire işlemlerinden sonra yine minik bir kutu hazırladık. Ben kutunun içeriğini sana aktaracağım. İsteklerine göre olmasını istediğin ya da çıkarılmasını istediğin şeyleri de ekleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 aşamalı bir tanıtım olacak. Sana gösterdiklerim zaten özellikle istediğin ya da istemediğin şekilde olan cilt ürünleri. İlk öncelikle gözlerine odaklandık. Gözlerin için ufak bir paket istemiştin. Uykuyla alakalı. Uyurken çok fazla birikme olduğu sebebiyle göz altlarında sıkıntı yaşadığını söylemiştin. Şöyle iki paketimiz var. İkisinde de göz maskesi mevcut. Mavi paket şu şekilde. İçerisinde 3 tane anti-aging kremi var. Sabah, öğle ve akşam olmak üzere. Diğer ikincisinde ise yine bir göz bandı var. Fakat iki gece kremi ve bir gündüz kremi var. İki gece kremi olmasının sebebi gece daha fazla sorun yaşadığını söylemen cildinle alakalı. Aralarındaki seçim nasıl olsun? Dengeli olan. Evet, ben de bunu önerirdim. Paketlerin yanında 3 tane ek ürünümüz var. Bir tanesini seçebiliyorsunuz. Birisi Ordinary'nin serumu. Diğeri cilt için eşek sütlü sabun. Diğeri ise Clinique'in kırmızılık önleyici kremi. Hangisi olsun? Tamam. Bunları sisteme düşüyorum.
Bu arada tanıtım sırasında herhangi bir çay ya da kahve ister misin? İkinci içeriğimiz iki tane high-end markalardan oluşan iki paket. Birincisinde Lancome, Dior ve Estee Lauder'ın serumları, tabii anti-aging serumlar, yaşlanma karşıtı. İkincisinde Clarins ve La Mer markaların serumu, kremi, gece kremi. Hangisi olsun? Birinci. Güzel. Seçilen paketi işliyorum. Şöyle kahvenizi uzatayım. Şimdi bu istediğimde sabunlar var cilt için. Yüz sabunları, vücut değil. Ve 3 tane kil maskesi var. Bu seçim yapmanızı istediğim bir üçüncü tanıtım olacak. Glam Glow'un kil maskesi, Rose'un kil maskesi, bir tane üçüncü. Sizin cilt tipinize en uygun sabunlara geçiyorum şimdi. Discovery, pembe alt tonlu, Clinique, The Body Shop genelde boyun çevresi için kullanılır ama yüze de uygun. Dior'un genelde kızarıklık için kullanılan ballı sabunu. Avon Care genelde sabahları o yağı almak için kullanılır. Yves Rocher'in genelde banyodayken buhar sıcaklığıyla iyi kullanılan yüz sabunlarından ise Tom Ford. Evet, genel bir yüz taraması sabunu sizin için daha iyi olur. Hangisi olsun? Güzel. Bunu bu şekilde koyuyoruz. Evet, genel hissiyat hala aynı. Yani çok sık karşılaşmasak da bazen dramatik değişimler olabiliyor ciltte. O yüzden bir kontrol edeyim dedim.
İyiyiz. Devam edebiliriz. Şimdi tamamen senin için özelleştirilmiş dördüncü kısma geçiyorum. İlk öncelikle bir tane göz maskesi. Daha sonra yüz için bir yıkama jeli. Daha sonra Clarins'in bir double serumu. Çift katmanlı ve bariyere zarar vermeden derine işler. Daha sonra da bir cilt bakım yağı. Bunu her gece kullanabilirsin. Haftada iki kere kullanman yeterli olacaktır. Çünkü bakım yağını her gün uygulaman biraz fazlaya kaçar. Şimdi sonuncu olarak karşıtı kremler arasından seçmeni isteyeceğim. İki serum arasında seçebilirsin ve kremler arasında. Evet, iki ürün olarak. Tırcıklı bir yapısı var. Onlar krem olarak cilt için iyidir. Şöyle pembe olarak kaset. Hı. Tabii pembe olarak bunlar. Hemen girelim. Güzel. Tamam. Ve son olarak şuradaki hepsinden muadil olarak paketin içine ekleyeceğiz. Bunlar Sephora'nın kendi ürünleri. İçerisinde C vitamini açısından güçlü serumlar var. Siyah noktalar için kremler var. Evet, genelde kil bazlı olur. Bunlardan da deneme olarak ekleyeceğiz ama yine hepsi cilt tipine uygun. Testlerden geçtikten sonra yapıldı. Paketler, seçimleri ben şimdi sisteme yükleyeceğim. Üstlerinden Çizelim yeniden. İkinciyi seçmiştim. Lancome'lu olanı seçtik. Şu şekilde. Body Shop demiştik. Bu zaten buradakilerin hepsi olacak. Güzel. Şimdi sisteme gireyim. Başka kahve ister misiniz? Tamam. Şimdi sisteme giriyorum. Tamam. En yakın zamanda yüklenmiş olur. Hı. Tabii. Genelde süreleri fazla oluyor, kullanım süreleri. Tamam. Rica ederim. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Evet, isterseniz randevu oluşturalım. Diğer Hı. Tabii diğer test kıyafet testi olabilir. Renk alt tonunuz ve giden tonları bulalım. Kıyafetleri yapabiliriz. O zaman bir saniye. Hangi gün olsun? Tamam. O halde bir hafta öncesinden renk tonu ve beden ölçüleri için bir arama yapacağım. Çanta ve ayakkabı ve takı bunlar dışında oluyor. Sadece kıyafet üzerinden ilerleyeceğiz. 2 hafta sonra da çanta ve ayakkabı için bir renk tonu bazlı araştırmadan sonra böyle bir paket oluşturalım. Tamam. Tamam, oluşturdum. Yeniden rica ederim. Görüşmek üzere.